İsmim Barış Telli, 1989 Kırıkkale doğumluyum. Kırıkkale'de müstakil bir evimiz vardı. Bahçesinde babamın almış olduğu futbol topuyla oynarken bir an kapıdan dışarı çıktığını fark edip ve onun peşinden koşarak aracın altında kaldım. Sağ ayağımı kaybettim. Okula başlıyorsun ama yine bakışlar değişmiyor çünkü çocuksu yaştasın. Net bir şekilde ayağımın olmadığını, işte bizlerle oynayamazsın kelimesini ben yıllarca duydum. Onların arasında yer alabilmek için de en az onlar kadar koşabilmem gerekiyordu ve bunu o yaşta başardım.
Bir engelli koşu dersinde 60 metre engellide ki 5 tane engelin üzerinden geçiyor, geçmek zorunda. Hocam ben de koşmak istiyorum dedi. Birkaç hafta kendi kendine antrenman yaptı ve bütün sınıfın alkışları ve coşkusu içinde 60 metre engelli koşuyu bitirdi. O gün hala gözlerimin önündedir. Unutamayacağım bir sahnedir. Hani denir ya hayata gözleri yumarken geçen film şeridi diye. O geçen film şeridindeki anlardan birisi olacaktır.
Yüksek atlama branşında Avrupa ikinciliğine kadar yükseldim. Bayrağımızı gönderip çektirdiğim için bunun mutluluğunu yaşamış oldum.
Barış, olumsuzluklarını olumluya çeviren bir insandır. Hayatında olumsuz bir durum varsa siz onu fark edemezsiniz, göremezsiniz. O yüzden her zaman size pozitif bir elektrik verir.
Ben amputa futbola 14 yaşında başladım. Murat Hocam araştırma yapıyor ve sonrasında Kırıkkale'den alıp beni Ankara'ya getirdi. Dediler ki bedensel engellisin, beden eğitimi öğretmeni olamazsın. Bir engel daha çıktı hayatımda. 2 yıl sonra bunun mücadelesini vererek Türkiye'nin ilk atanan bedensel engelli beden eğitimi öğretmeni olarak tarihe geçtim. Hani sen atanıyorsun, çok çok evet mutlu oluyorsun ama önemli olan o açtığın yolda insanların gelebilmesi beni daha çok mutlu etti.
İşte oyun alanına geliyor. Ampute futbol milli takımımız ve rakibimiz İngiltere.
Öyle bir gece yaşadık ki 9 Ekim'de binlerce insan o Vodafone Park'a akın akın gelerek doldurmuş oldu. Yani o kadar güzel duygu ki hala o anı yaşıyor gibiyim.
Osman bekledi. Osman ayağından topu çıkarmadı. Şimdi bas. Barış ceza alanına baktı. Barış geriye. Osman! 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 Osman Çakmak gol! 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 Kupa Türkiye'nin ampute milli takımı Avrupa şampiyonu. Teşekkürler çocuklar. Teşekkürler milli takım.
Güzel bir başarı sonrası yapmış olduğu amuda kalkma hareketi de o şampiyonanın tacı gibi bir şey oldu, sembolü oldu. Bir askerlik yapamamak beni gerçekten çok etkilemişti küçük yaşlarda. Ama öyle bir dua ettim ki hep ülkemi farklı boyutlarda temsil etmek oldu. Abi dedi sen de bir ringe çıkabilirsin. Biz de taktık boks eldivenlerini. O şekilde ringe çıkıp birkaç da olsa gösteri şeklinde spor yapmış oldum.
Barış çok azimli, çok hayat dolu bir kardeşimiz ve spora olan sevgisi, bağlılığı beni gerçekten çok mutlu ediyor. İnsanlara çok iyi örnek olduğunu düşünüyorum.